Herkese merhaba, ben Webtegra ekibinden Musa. Bu videoda sizlere Excel ile ürün yüklemeyi göstereceğim. Öncelikle ürün işlemlerinden ürün kartına geliyorum. Ardından karşıma çıkan sayfada gördüğünüz gibi daha önceden eklemiş olduğumuz Ray-Ban güneş gözlüğümüz duruyor. Buradaki işlemler sayfasına tıklayarak buraya geliyorum. Ardından karşıma çıkan sayfada buradaki gördüğünüz gibi Excel ve X M L ile yükleme var. Bu videonun konusu Excel ile yükleme. Buradan dosya seç butonuna basarak Excel'imin yerini buluyorum. Ardından Excel'imin ismini burada görüyorum. Buradaki yükle butonuna basarak sonraki adım diyorum. Karşıma çıkan sayfada Excel'imin içerisindeki sütunların harflerini yazacağım. Mesela ürün kodumun olduğu sütunun harfini buraya yazacağım. Benim ürün kodum A'da, B'de olarak ilerliyor. Burayı şimdi ben bir dolduracağım. Evet. Doldurma işlemini tamamladım. Excel'ime bakarak harflerimi yazdım. Şimdi ise e, buradaki mantığı anlatacağım. Ürün barkodunda dilediğimiz kadar barkod ekleyebiliyoruz. Buradaki artı butonuna basarak ürün barkodu sütununun harfini girebileceğimiz yerler açılıyor. Benim üç farklı barkodum olduğu için bazı ürünlerde bu şekilde yaptım. Ardından e, en fazla iki resmim olduğu için sütunların harflerini bu şekilde yazdım. Aynı şekilde birimlerde de yapabilirsiniz bunu. Birimler derken bu arada bu birimler adet, e, mesela çift diyelim, kilogram, miligram gibi birimlerin bulunduğu sütunlar. Buradaki fiyat sütunları için ise bu şekilde, mesela ben buraya hepsiburada fiyatını eklemek istiyorsam buradaki artı butonuna basarak hepsiburada bloğunu açıyorum. Şu an zaten açılı, hepsini açmış durumdayım. Buradaki istediğim bloğu açmak istiyorsam buraya basarak buradaki artı butonuna basıyorum. Ardından devam ediyorum. Sonraki adım butonuma basıyorum. Bir satırda hata bulunmuş. otuz birinci satırda. Hemen inceleyelim. Hatamız neden kaynaklanıyor? Hatamızın sebebi detaylı açıklamada en fazla dört bin karakter olabiliyormuş. Ben dört bin üç yüz on dokuz karakter yazdığım için burası hata vermiş. Hatamı Excel'den düzeltip tekrar aynı şekilde yükleyebilirim. Şimdilik buraya sadece verileri kaydet diyorum.
Ardından işlemimiz, ürünlerim başarılı bir şekilde işlendi. Bir satırda hata bulundu. Az önce baktığımız satır otuz birinci satırda. Bunu dilersem değiştirip tekrardan yükleyebilirim. Yüklendiğimde detaylı açıklamam değişecektir. Buradaki hata kodu da gidecektir. Şu an ürünlerim yavaş yavaş geliyor olması lazım. Sayfamı yeniledim. Evet. Ürünlerim yavaş yavaş yüklenmiş. Hatta hepsi yüklenmiş. Ee, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.